14. İşaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın envai mucizatından bir nevi azimi, duasıyla zahir olan harikalardır. Evet, şu nevi kati ve hakiki mütevatirdir. Cüziyat ve misalleri o kadar çoktur ki hesap edilmez. Misallerin çokları var ki onlar da mütevatir derecesine çıkmışlar. Belki tevatüre yakın meşhur olmuşlar. Bir kısmını öyle imamlar nakletmiş ki meşhur mütevatir gibi katiyeti ifade eder. Biz şu pek çok misallerinden tevatüre yakın ve meşhur derecesinde münteşir bazı misalleri numune olarak ve her misalinde birkaç cüziyatını zikredeceğiz. Birinci misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duası tevatür derecesinde ve çok defa tekrar ile daima süratle kabul olması, başta İmam Buhari ve İmam Müslim eimme-i hadis nakletmişler. Hatta bazı defa minber-i şerif üstünde yağmur duası için elini kaldırıp indirmeden yağmış. Sabıkan zikrettiğimiz gibi bir iki defa ordu susuz kaldığı vakit bulut geliyordu, yağmur veriyordu. Hatta nübüvvetten evvel Ceddi Nebi Abdülmuttalip, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın küçüklük zamanında mübarek yüzüyle yağmur duasına giderdi. Onun yüzü hürmetine gelirdi ki o hadise Abdülmuttalib'in bir şiiriyle iştihar bulmuş. Hem vefat-ı Nebevi'den sonra Hazreti Ömer, Hazreti Abbas'ı vesile yapıp demiş: Ya Rab, bu senin Habibinin amcasıdır. Onun yüzü hürmetine yağmur ver. Yağmur gelmiş. Hem İmam Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki, yağmur için dua talep edildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Yağmur öyle geldi ki mecbur oldular, aman dua et kesilsin. Dua etti, birden kesildi. Tevatüre yakın meşhurdur ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, sahabe ve imana gelenler daha kırka vasıl olmadan ve gizli ibadet etmekteyken dua etti. Allahümme a'izzel İslam'e bi Ömer İbn'il Hattab ev bi Amr İbn'il Hişam. Bir iki gün sonra Hazreti Ömer İbn'il Hattab imana geldi ve İslamiyet'i ilan ve izaz etmeye vesile oldu. Faruk ünvanı âlisini aldı. Üçüncü misal. Bazı sahabe-i güzine ayrı ayrı maksatlar için dua etmiş. Duası öyle parlak bir surette kabul olmuş ki, o kerameti duaiye mucize derecesine çıkmış. Ez cümle, başta Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki, İbn Abbas'a şöyle dua etmiş. Allahümme fekkihhu fi'd-din ve allimhu't tevil. Duası öyle makbul olmuş ki İbn Abbas, Tercümanul Kur'an ünvanı zişanını, Ve Habrül Ümme, Allame-i Ümmet rütbe-i âlisini kazanmış. Hatta çok gençken Hazreti Ömer onu ulema ve kudemâ-i sahabe meclisine alıyordu. Hem başta İmam Buhari, ehli kütüb-ü sahiha haber veriyorlar ki, Enes'in validesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a niyaz etmiş ki, senin hadimin olan Enes'in evlat ve malı hakkında bereket ile dua et. O da dua etmiş. Allahümme eksir mâlehu ve veledehu ve barik lehu fîmâ a'taytehu demiş. Hazreti Enes ahir ömründe kasem ile ilan ediyor ki, ben kendi elimle 100 evladımı defnetmişim. Benim malım ve servetim itibarıyla da hiçbirisi benim gibi mesut yaşamamış. Benim malımı görüyorsunuz ki pek çoktur. Bunlar bütün dua-i nebeviyenin bereketindendir. Hem başta İmam Beyhaki ehli hadis haber veriyorlar ki, Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman bin Avf'a Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kesret mal ve bereketle dua etmiş. O duanın bereketiyle o kadar servet kazanmış ki bir defa 700 deveyi yükleriyle beraber fi sebilillah tasadduk etmiş. İşte dua-i nebeviyenin bereketine bakınız, barekallah deyiniz. Hem İmam Buhari başta olarak raviler naklediyorlar ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Urve İbni Ebi Cade'ye ticarette kar ve kazanç için bereketle dua etmiş. Urve diyor ki, ben bazı Kufe çarşısında duruyordum, bir günde 40.000 kazanıyordum. Sonra evime dönüyordum. İmam Buhari der ki, toprağı da eline alsa onda bir kazanç bulurdu. Hem Abdullah İbni Cafer'e kesret mal ve bereket için dua etmiş. Hazreti Abdullah İbni Cafer o derece servet kazanmış ki o asırda şöhretgir olmuş. O bereketi dua-i nebevi ile hasıl olan serveti kadar sehavetle de iştihar etmiş. Bu neviden çok çok misaller var. Numune için bu dört misalle iktifa ediyoruz. Hem başta İmam-ı Tirmizi haber veriyor ki, Sa'd İbni Ebi Vakkas için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etmiş. Allahümme ecib davete demiş. Sa'd'ın duasının kabulü için dua etmiş. O asırda Sa'd'ın bedduasından herkes korkuyordu. Duasının kabulü de şöhret buldu. Hem meşhur Ebu Katade'ye ferman etmiş. Eflehallahu vechek, Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerih diye genç kalmasına dua etmiş. Ebu Katade 70 yaşında vefat ettiği vakit 15 yaşında bir genç gibi olduğu nakli sahih ile şöhret bulmuş. Hem meşhur şair Nabiga'nın kıssayı meşhuresidir ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir şiirini okumuş. Şu fıkra, Belagna semâ'e mecduna ve senâuna ve inna nuridu fevka zâlike mazhara hara. Yani şerefimiz göğe çıktı, biz daha üstüne çıkmak istiyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mülatafe suretinde ferman etti. İlâ ya Eba Leyla. Dedi, İlel cenneti ya Resulallah.
Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam latife olarak dedi. Gökten öbür tarafa nereye istiyorsun ki şiirinde orayı niyet ediyorsun? Nabiga dedi. Göklerin fevkinde cennete gitmek istiyoruz. Sonra bir manidar şiirini daha okudu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etti. La yeftudillahu fak. Yani senin ağzın bozulmasın. İşte o dua-i nebeviyenin bereketiyle o Nabiga 120 yaşında bir dişi noksan olmadı. Hatta bazı bir dişi düştüğü vakit yerine bir daha geliyordu. Hem nakl-i sahih ile İmam Ali için dua etmiş ki, Allahümme kfihil harre vel gar. Yani Ya Rab soğuk ve sıcağın zahmetini ona gösterme. İşte şu dua bereketiyle İmam Ali kışta yaz libasını giyerdi, yazda kış libasını giyerdi. Der idi ki, o duanın bereketiyle hiçbir soğuk ve sıcağın zahmetini çekmiyorum. Hem Hazreti Fatıma için dua etmiş. Allahümme la tuci'ha. Yani açını ona verme. Hazreti Fatıma der ki, o duadan sonra açlık elemini görmedim. Hem Tufeyl İbni Amr, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan bir mucize istedi ki, götürüp kavmine göstersin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Allahümme nevvir leh demiş. İki gözü ortasında bir nur zuhur etmiş. Sonra değneği ucuna naklolmuş. Bunun ile Zinnur diye iştihar bulmuş. İşte bu vakalar ehadisi meşhuredendir ki katiyet peyda etmişler. Hem Ebu Hureyre, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a şekva etmiş ki, nisyan bana arız oluyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Bir mendil şeklinde bir şey açmış. Sonra mübarek avucu ile gayipten bir şey alır gibi öyle avucunu oraya boşaltmış. 2-3 defa öyle yaparak Ebu Hureyre'ye demiş. Şimdi mendili topla. Toplamış. Bu sırrı manevi dua-i nebevi ile Ebu Hureyre kasem eder ki, ondan sonra hiçbir şey unutmadım. İşte bu vakalar ehadisi meşhur edendirler. Dördüncü misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bedduasına mazhar olmuş birkaç vakayı beyan ederiz. Birincisi, Perviz denilen Fars padişahı yırtmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a haber geldi, şöyle beddua etti. Allahümme mezzikhu. Ya Rab nasıl mektubumu paraladı, sen de onu ve onun mülkünü parça parça et. İşte şu bedduanın tesiriyledir ki, o Kisra Perviz'in oğlu Şirvey, hançer ile onu paraladı. Sa'd İbni Ebi Vakkas da saltanatını parça parça etti. Sasaniye devletinin hiçbir yerde şevketi kalmadı. Fakat Kayser ve sair melikler, Name-i Nebeviye'ye hürmet ettikleri için mahvolmadılar.
İkincisi, tevatüre yakın meşhurdur ve Kur'aniye işaret ediyor ki, Bidayeti İslam'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mescidül Haram'da namaz kılarken Rüvesâ-i Kureyş toplandılar. Ona karşı gayet bet bir muamele ettiler. O da o vakit onlara beddua etti. İbn Mesud der ki, kasem ederim o bet muameleyi yapan ve onun bedduasına mazhar olanların Gazve-i Bedir'de birer birer laşelerini gördüm. Üçüncüsü, Mudariye denilen Arap'ın büyük bir kabilesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tekzip ettikleri için onlara kaht ile beddua etti. Yağmur kesildi, kahtu galaba. Sonra Mudariye kavminden olan kabile-i Kureyş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a iltimas ettiler. Dua etti, yağmur geldi, kahtlık kalktı. Bu vaka tevatür derecesinde meşhurdur. Beşinci misal, hususi adamlara bedduasının dehşetli kabulüdür. Bunun çok misalleri var. Kati üç misali numune olarak beyan ederiz. Birincisi, Utbe İbni Ebi Leheb hakkında şöyle beddua etti. Allahümme sallit aleyhi kelben min kilabik. Yani Ya Rab ona bir itini musallat et. Sonra Utbe sefere giderken bir arslan gelip onu arayıp bulmuş, parçalamış. Şu vaka meşhurdur. Eimme-i hadis nakil ve tavsiye etmişler. İkincisi, Muhallim İbni Cüsame'dir ki Amir İbni Azbat'ı Gadir ile katletmişti. Halbuki Amir'i Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onu cihat ve harp için kumandan edip bir bölük ile göndermişti. Muhallim de beraberdi. Bu gadrin haberi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yetiştiği vakit hiddet etmiş. Allahümme la tagfir li muhallim diye beddua buyurmuş. 7 gün sonra o muhallim öldü. Kabre koydular, kabir dışarıya attı. Kaç kaç defa koydularsa yer kabul etmedi. Sonra mecbur oldular, iki taş ortasında muhkemce bir duvar yapılmış. O surette yer altında setredilmiş. Üçüncüsü, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam görüyordu bir adam sol eliyle yemek yer. Ferman etmiş. Kul biyeminik. Elinle ye demiş. O adam demiş. La estatiyu. Sağ elimle yapamıyorum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam lastetate diye beddua etmiş. Kaldıramayacaksın. İşte ondan sonra o adam sağ elini hiç kaldıramamış. Altıncı misal, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü hem duası hem temasından zuhur eden pek çok harikalarından katiyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Birincisi, Hazreti Halid İbni Velid'e Seyfullah'a birkaç saçını verip nusretine dua etmiş. Hazreti Halid o saçları külahında hıfzetmiş. İşte o saç ve duanın bereketi hürmetine hiçbir harbe girmemiş, illa muzaffer çıkmış.
İkincisi, Selman-ı Farisi evvelce Yahudilerin abdiymiş. Onun seyitleri onu azat etmek için çok şeyler istediler. 300 hurma fidanını dikip meyve verdikten sonra kıyıya altın vermekle azat edilirsin dediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geldi, beyanı hal etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendi eliyle Medine civarında 300 fidanı dikti. Yalnız bir tanesini başkası dikti. O sene zarfında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın diktiği bütün fidanlar meyve verdi. Yalnız bir tek başkası dikmişti, o tek meyve vermedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onu çıkardı, yeniden dikti, o da meyve verdi. Hem tavuk yumurtası kadar bir altını, ağzının tükürüğünü ona sürdü, dua etti, Selman'a verdi. Dedi git Yahudilere ver. Selman Farisi gidip o altından 40 okiyeyi onlara verdi. O tavuk yumurtası kadar olan altın eskisi gibi baki kaldı. İşte şu vaka, Hazreti Selman-ı Pak'ın sergüzeşte-i hayatının en mühim bir hadise-i mucizekerhanesidir. Muteber ve mevsuk imamlar haber vermişler. Üçüncüsü, Ümmü Malik isminde bir sahabiye, Ukke denilen küçük bir yağ tulumundan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yağ hediye ederdi. Bir defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona dua edip ukkeyi vermiş. Ferman etmiş ki, onu boşaltıp sıkmayınız. Ukkeyi almış. Ne vakit evlatları yağ isterlerse, bereketi dua-i nebevi ile ukkede yağ bulurlardı. Hayli zaman devam etti, sonra sıktılar, bereket kesildi. Yedinci misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla ve temasıyla suların tatlı, güzel koku vermesinin çok hadiseleri var. 2-3 taneyi numune olarak beyan ederiz. Birincisi, İmam Beyhaki başta ehli hadis haber veriyorlar ki, bir Kuba denilen kuyunun suyu bazı kesiliyordu, yani bitiyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam abdest suyunu içine koyup dua ettikten sonra kesretle devam etti, daha hiç kesilmedi. İkincisi, başta Ebu Nuaym Delail Nübüvvet'te ehli hadis haber veriyorlar ki, Enes'in evindeki kuyuya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tükürüğünü içine atıp dua etmiş. Medine-i Münevvere'de en tatlı su o olmuş. Üçüncüsü, İbn-i Mace haber veriyor ki, Mai Zemzem'den bir kova su Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiler. Bir parça ağzına aldı, kovaya boşalttı. Kova misk gibi raiha verdi. Dördüncüsü, İmam-ı Ahmed İbni Hanbel haber veriyor, kuyudan bir kova su çıkardılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam içine ağzının suyunu akıtıp kuyuya boşalttıktan sonra misk gibi raiha vermeye başladı.
Beşincisi, Ricalullah'tan ve İmam Müslim ve Ulema-i Mağrib'in mutemedi ve makbulü olan Hammad İbn Seleme haber veriyor ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam deriden bir tuluğa su doldurup ağzına üflemiş, dua etmiş. Bağladı, bir kısım sahabeye verdi. Ağzını açmayınız, yalnız abdest aldığınız vakit açınız demiş. Gitmişler, abdest almak vaktinde ağzını açmışlar. Görüyorlar ki halis bir süt, ağzında da kaymak yağ. İşte bu beş cüzü bazıları meşhur, bazı da mühim imamlar naklediyorlar. Bunlar ve burada nakledilmeyenlerle mecmu, manevi tevatür gibi bir mucize-i mutlakanın tahakkukunu gösteriyorlar. Sekizinci misal. Resul-i Ekrem'in mesh ve duasıyla sütsüz ve kısır keçilerin mübarek elinin temasıyla ve duasıyla sütlü hem çok sütlü olmaları misalleri ve cüziyatları çoktur. Biz yalnız meşhur ve kati 2-3 misali numune olarak zikrediyoruz. Birincisi, Ehl-i Siyer'in bütün muteber kitapları haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir Sıddık ile beraber hicret ederken, Atiket bintil Huzaiye denilen Ümmü Mabet hanesine gelmişler. Gayet zayıf, sütsüz, kısır bir keçi orada vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Ümmü Mabed'e ferman etti. Bunda süt yok mudur? Ümmü Mabet demiş ki, bunun vücudunda kan yoktur, nereden süt verecek? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gidip o keçinin beline elini sürmüş. Memesinde meshetmiş, dua etmiş. Sonra demiş, kap getiriniz sağınız. Sağdılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile içtikten sonra o hane halkı da doyuncaya kadar içmişler. O keçi kuvvetlenmiş, öyle de mübarek kalmış. İkincisi, Şahat İbni Mesud'un meşhur kıssasıdır ki, İbni Mesud İslam olmadan evvel bazıların çobanıydı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir Sıddık ile beraber İbni Mesud'un keçileriyle bulunduğu yere gitmişler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam İbni Mesud'dan süt istemiş. O da demiş, keçiler benim değil başkasının malıdırlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam demiş, kısır, sütsüz bir keçi bana getir. O da 2 senedir teke görmemiş bir keçi getirdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle onun memesine mesedip dua etmiş. Sonra sağmışlar, halis bir süt almışlar, içmişler. İbn Mesud bu mucizeyi gördükten sonra iman etmiş. Üçüncüsü, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı yani süt annesi olan Halime-i Sadiye'nin keçilerinin kıssa-i meşhuresidir ki, o kabilede bir derece kahtlık vardı. Hayvanat zayıf ve sütsüz oluyordular ve tok oluncaya kadar yemiyorlardı.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam oraya süt annesinin yanına gönderildiği zaman onun bereketiyle Halime-i Sadiye'nin keçileri akşam vakti başkalarının hilafına olarak hem tok ve memeleri dolu olarak geliyorlardı. İşte bunun gibi siyer kitaplarında daha başka cüziyatları var. Fakat bu numuneler asıl maksada kafidir. 9. Misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bazı zatların başını ve yüzünü mübarek eliyle meshedip dua ettikten sonra zahir olan harikaların çok cüziyatlarından iştihar bulmuş birkaçını numune olarak beyan ediyoruz. Birincisi, Ömer İbni Sa'd'ın başına elini sürmüş, dua etmiş. 80 yaşında o adam, o duanın bereketiyle öldüğü vakit başında beyaz yoktu. İkincisi, Kays İbni Zeyd'in başına elini koyup meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle 100 yaşına girdiği vakit meshin tesiriyle bütün başı beyaz, yalnız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini koyduğu yer simsiyah olarak kalmış. Üçüncüsü, Abdurrahman İbni Zeyd İbnül Hattab hem küçük hem çirkin idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle başını meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle kametçe en bala kamet ve suretçe en güzel bir suret. Dördüncüsü, Aiz İbni Amr'ın Gazve-i Huneyn'de yüzü yaralanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle yüzündeki kanı silmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin temas ettiği yer parlak bir nuraniyet vermiş ki muhaddisler kevgurretil feras etmişler. Yani doru atın alnındaki beyaz gibi temas yeri öyle parlıyordu. Beşincisi, Katade İbni Milhan'ın yüzüne elini sürmüş, dua etmiş. Katade'nin yüzü ayna gibi parlamaya başlamış. Altıncısı, Ümmül Müminin Ümmü Seleme, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üvey kızı Zeynep'e, küçükken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun yüzüne abdest suyu atıp taltif etmiş. O suyun temasından sonra Zeynep'in hüsün ve cemali acip suret almış, bediül cemal olmuş. İşte şu cüziyatlar gibi daha çok misaller var. Onların çoğunu eimme-i hadis nakletmişler. Bu cüziyatın her birini haberi vahid ve zayıf farz etsek dahi yine mecmu manevi bir tevatür hükmünde mutlak bir mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterir. Çünkü bir hadise ayrı ayrı ve çok suretlerle nakledilse, asıl hadisenin vuku'u kati olur, kati olur. Suretlerin her biri zayıf dahi olsa yine asıl hadiseyi ispat ediyor.
Mesela bir gürültü işitildi. Bazılar dediler ki filan ev harap oldu. Diğeri başka ev harap oldu dedi. Daha başkası başka bir evi söyledi ve hakeza. Her bir rivayet haber-i vahid zayıf da hilaf vakide olabilir. Fakat asıl vaka ki bir ev harap olmuş, o katidir. Onda bütün müttefiktirler. Halbuki bahsettiğimiz şu altı cüziyat hem sahihtirler hem bazıları şöhret derecesine çıkmışlar. Faraza bunların her birini zayıf addetsek, temsilde mutlak bir hane harap olması gibi yine cüziyatın mecmuunda mutlak bir mucize-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudunu katiyen gösterir. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizat-ı bahiresi her bir nevide kati olarak mevcuttur. Cüziyatı dahi o külli ve mutlak mucizenin suretleri veyahut numuneleridir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl ki eli, parmakları, tükürüğü, nefesi, sözü yani duası çok mucizatın mebdeyi oluyor, aynen öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sair letaifi ve duyguları ve cihazatı çok harikalara medardır. Kütüb-i Siyer ve Tarih o harikaları beyan etmişler. Siret ve suret ve duygularında çok delail-i nübüvvet bulunduğunu göstermişler.